Gençler merhaba. Bugün yine güzel bir soruyla sizlerle beraberiz. Ee, bir denemeden alınmış bir soru. Zaten orada da yazıyor denemenin hangisi olduğu. Ee, güzel bir polinom sorusu. Bunu demeden önce hemen e, abone değilseniz hemen abone olun. Kanalın içerisini gezerseniz kanalda çok güzel soru tipleri var. Ee, abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaş gruplarınız varsa onlara da tavsiye edebilirsiniz. Beğenirseniz tabii. Bununla beraber özel ders almak isterseniz aşağıda telefon numaram var. O telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz değerli gençler. Hemen sorumuza bakalım. Sorumuz ne demiş? M N birer gerçel sayı e, olmak üzere iki gerçel kökü varmış bak. İki gerçel kök, bu önemli. Hangisinin? Bunun iki tane gerçel kökü var. Aynı zamanda bunun kökleri alttakinin de kökleriymiş. Aynı zamanda bize M artı N toplamını soruyor. Eğer bunun kökleri bunun da kökleri ise hmm, bunun bir parçasında şu bulunmaz mı? Yani x kare artı m artı n x artı bir çarpı buradaki bir ifade birinci dereceden bir ifadenin çarpımı bize neyi verecek? Bunu verecek demektir değil mi? Bu bunun kökü ise. He, x küpün katsayısı <coughs> bir olduğuna göre x katsayısı bir. O zaman bulacağım, alacağım x ifadesi ne olacak? Katsayısında bir olan bir ifade olacak. Bir de şu çok önemli. Sonunda ne var bunun? M var değil mi? He, bu ikisinin çarpımının en sonunda ne olacak? M olacak. O zaman artı sonuna ne yazabilirim? M yazabilirim. Bunlar kritik ifadeler. Evet, şimdi ben burada ne yapacağım? Polinomların eşitliğine geleceğim. Bununla bunu ne yapacağım arkadaşlar? Katsayılarını, bu ikisinin katsayısını eşitleyeceğim. Nasıl yapacağız? E burada bakın x küp, zaten x küpün katsayısı bir. Gelelim x kareli ifadeye. E, x kareli ifadeyi nasıl elde ederiz? Bununla bunu çarparım. Şu m'yi çarparım. X kare ile m'yi çarparım. Buradan bir mx kare gelir. Tamam mı? Başka nereden gelir? Bir de bununla bunu çarpınca m artı n <coughs> x kare gelir değil mi? Bakın x kareler bitti. Ha, ben bunu x kare parantezine alırsam iki m artı n olur değil mi burası? Demek ki x karenin katsayısı burada iki idi. Burada iki m artı n. iki m artı n eşittir. Ne diyorum ben? Buradaki ikiye eşitliyorum. Bu tamam. Gelelim x'li ifade. X'li ifadenin katsayısı ne? Eksi iki. E burada x'li ifadeyi nasıl buluruz? Hemen ona gelelim. Renk değiştirelim. X'li ifadeyi bununla ne yaparım? Şunu çarparım. Bakın m artı n ile m'yi çarparsam buradan x'li ifade gelmiş olur değil mi? O da nedir? İşte m çarpı m artı n, yanında ne var? Bir tane x var.
Bir de nereden gelir? Bir de şununla şunun çarpımından gelir değil mi? Bir tane x. Bir x de buradan gelir. Ha, bunu x parantezine aldığın zaman ne olur? Şu m'yi de içeri dağıtırsan m kare artı mn artı bir olmuş olur. Bu ne? X'in katsayısı. X'in katsayısı eksi iki idi. Hemen m kare artı mn artı bir eşittir. Ne diyorum? Eksi iki. Şuradaki eksi ikiye eşitliyorum. Şuradan n'yi çekip aşağıda yerine yazalım. N eşittir iki eksi iki m'dir. Bunun yerine ne yazıyorum? M kare artı iki, e, şuradaki m'yi unutmayalım. M çarpı m çarpı m çarpı buradan ne olur? E, iki eksi iki m olur değil mi? Bakın n yerine ne yazdım? iki eksi iki m yazdık. Artı yanında bir bir var. O da eşittir eksi iki olur. E buradan dağıttığımız zaman m kare e, iki m eksi iki m kare artı bir, bunu da buraya atayım. üç olsun. üç eşittir sıfır oldu. Bakın. Ha, burayı düzenlersem eksi m kare, bakın eksi m kare efendim e, çünkü bununla bu eksi m karedir. Artı iki m artı iki m artı üç eşittir sıfır. Her tarafı eksiyle çarparsanız m kare eksi iki m eksi üç eşittir sıfır. E buradan ne olur arkadaşlar? Burası eksi üç ile birdir. Çarp burayı topla burayı verdiği için m eşittir bir üçe, bir de m eşittir ne olur? Eksi bir olur. Ha, götürüp bunları yukarıda yerine yazalım. Şurada yerine yazarsak yani buradaki m üç m eksi bir. E şimdi ben şurada şu ifadede, buradaki bu ifadede m üçü yazarsam n eksi dört gelir. M ile n'nin toplamı eksi bir olur. Şıklarda yok. O yüzden m yerine kaç vereceğim burada? Eksi bir. Eksi bir verirsem eksi iki artı n eşittir ikiden n eşittir kaç çıkar buradan? iki çıkmış olur. N ikiye eşit olur. E bakın burada n dörde eşit olur. Değil mi? Eksi iki at dörde eşit olur. E m artı n olur? N ne olur? Bu ikisini toplarsan m artı n eşittir. Buradan kaç çıkar? üç çıkmış olur değerli gençler. Evet, sorumuz bu şekildeydi. Farklı çözümleri olan yorumlara yazabilir. Hocam ben soruyu bu şekilde çözdüm ettim diyenler olursa içerinizde, ki olacaktır muhakkak. Onlar da aşağıda yorumlarda bunu yazabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar diyorum, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni atarsanız iyi olur. Etkileşim fazla olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.